Hoşlanırım, sen bilir misin? Bunu müzikli okuyacağım. Bestecilere ayak vereyim. Ee, hemen beste yapsınlar. Bu e, karşılıksız sevenlere, yani geli güve olanlara yazıyorum. Yorum size bırakıyorum. Bakayım nasıl yorum yapmışım, değerlendirme. Ee, bu videomun altında abone ola tıklayın. Her video yüklediğimde sayfanıza, YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da hemen düşüyor. Bakın müzikli bu nasıl demişim. Senden hoşlanırım, sen bilir misin? Sen bilir misin? Ben de destan gibi şiir yazarım. Oflu çok güzelsin, sendedir gönlüm. Çayların demlidir, sen de su koy ver, sen de su koy ver. Senden hoşlanırım, sen bilir misin? Sana yazı yazdım, cevap vermedin. Sana yazı yazdım, cevap vermedin. Senin çay evinden hep görüşelim. Tatlısın bal gibi, yüzün lokumdur. Senden hoşlanırım, sen bilir misin? Senden hoşlanırım, sen bilir misin? Gökçeoğlu der ki, ben de çekerim. Aşkın deryasından hepten coşarım. Gözler görüyorsa gönül seviyor. Gözler görüyorsa gönül seviyor. Senden hoşlanırım, sen bilir misin? Senden hoşlanırım, sen bilir misin?